Ben çıkayım yayına.
Lan ben niye çıkmayayım?
Oğlum bak şöyle koysana ha şöyle telefonu şöyle.
Hı. Evet dur. Niye sabitleyip biliyor musun? Aha.
Oğlum ben çirkin gözüküyorum ya.
Ha işte gözükmüyor lan. Çirkini güzeli mi var bunun? Yayın yapıyorsun.
Tamam yap yayını. Ben kötü gözüküyorum. Baksana sen telefon kamera nasıl?
E, yo kötü gözükmüyor.
Oğlum baksana ha çirkin gözüküyorum lan.
Yo.
Vallahi çirkin gözüküyorum amına.
Çocuk senin psikolojin bozuk.
Kim gelecek oğlum yayına?
G-Star.
Oğlum vallahi çirkinim lan. Saça başa bak lan. Vallahi oğlum çirkinim lan. Tipe baksana oğlum benim şuna.
Ben bunun abisi.
Tip desek tip yok.
Ha bak benim kanal bu.
Ne yapmış?
Aboneymişim ya lan.
O reis ne yaptın? O reis ne yaptın? Bu kim lan? Ne? O reis ne yaptın?
O
O reis ne yaptın? Bu kim lan? Oradan kapat.
like attım. Sende abone yok mu lan? Sende yayın yapan yok mu? Yok. Sen de yayıncı olsana la. Aa, bunu tamam lan.
Nasıl yayıncı? Ayı arkadan nah çekiyor. Ya sizin tipinizi sikeyim. Kim o lan?
Ney?
Kim o?
Kız.
<clears throat> Ne kızı ya?
O kız lan. Azerbaycanlı. Telefonu bırak çocuğum.
Ayının neredeyse kendisi nah çekiyor. Çok iyi yaşa. Ne oldu lan?
Gel TikTok'tan da açarsan en çok hangimiz izleniyor? Gel gel.
Açarım oğlum.
Gel le gel.
TikTok'ta açarsam <clears throat> gelen olur.
Bir oradan açak bir buradan.
Ama dur şuraya şeyler var.
Senin bu kamera ne la? Samırsak.
Dur arkaya yazayım. Çok yaşa. Yalancının bere kızsam. Ne? Ekim yalan söylüyor.
Wow. Bak yanıma kim gelmiş.
Oğlum. Vaa kim lan o?
Kuven.
Selam. Tural. Köy.
Açalım yayını.
Evet, TikTok'ta yayın açtık.
Açmadık amına. Ha şimdi açtık.
Selamünaleyküm kardeş. Aleyküm selam. Neçe sen? Yeni yayın. Yes, yeni yayın. Yadigar bu kim? Abisiyim kral.
Abisi abisi.
Bak TikTok'ta ben nasıl gözüküyorum? Bak.
Bir şöyle şu tarafa doğru üfleyeyim mi? Bir telif ye.
Yok abi telif yemem. Ne diyorsan kendine bak ya di.
Sen kendine bak.
Amazon kızına dönüşmüşsün.
Tuna ban yemek ister misin çocuğu?
<clears throat> Şöyle var ya. Saçma sapan da konuşanlar var ya, şöyle evire çevire bir dövmek istiyor. Şimdi ben burada yayını ban yiyeceğim. TikTok'tan yayına gelmek isteyenler, TikTok kullanmak isteyenler gelsin.
Ben kullanmak istesem, telefonum kullanmak istemese kim kullanacak? Yadigar beni yayına almıştı bir kere. Wow, ben bunu tanımıyorum. Kim lan bu? Gençler like niye atılmıyor? Burada niye beğeni atılmıyor?
Arkadaşlar Hasan Kurt hoş geldin. Köydeyiz kral.
Oh my god, köydeyiz.
Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Karı sesi yapayım mı lan? Zaten karıya benziyorum baksana.
Oğlum erkek lan erkek. Şöyle çık oğlum, kafanı çıkart şöyle TikTok'ta bana başlaya şey yapacaklar. Yanlış anlayacaklar bu sefer. Saç bu ne oğlum, bu saç ne? Selam ne? Böyle atan çocuk söylesene. Ulan sikerim bak belanı.
Bu yayın niye keşfet düşmüyor gençler?
Üç kişi vermiş, üç kişi de like atmış ya.
Yani eğer bana böyle dersen sana like gelmez, eğer benimle ilgilenirsen sana tüm hesaplardan bir sürü bir şey yazacağım. Oo canım hayranım benim, hoş geldin yayına. <laughs> Ee, like atarsan memnun kalacağım. Ya de abi Insta'dan atmışlar. Hele bana Insta'dan çük fotoğrafı attılar lan. Ya arkadaşlar neden like atmıyorsunuz? Like atsanıza canım.
Hasan Kurt hoş geldin Hasan Kurt. Arkadaşlar TikTok kullananlar hemen TikTok'a gelsin.
Yani ne yaptım bakayım?
İyice.
Miyav.
Bak TikTok'ta ben nasıl gözüküyorum, senin telefonda nasıl gözüküyor?
Benimki daha canlı.
Benimki daha canlı.